Merhaba arkadaşlar, Hayvan Severler kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bakın bunu saldım. Aslında kanatları bantlı, bu onun eşi olmuş. Bakın. Dur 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 dur. Kafamın üzerinden geçti bu. Eğildim geçmesi için. Bunun kanatlarını bağladım, bantladım. Bunu bantlamıyorum bakın. Dur, ben şimdi burada çok korkutma. Sadece dışarı çıkaracağım birazcık. Bağırma lan. Hadi git. Tamam. Gitsin. Ah, istemeden döktüm. Aç onlar. Bu kanatlarını çıkarsa bile alıştı gibi böyle. İki günde. Hepsi burada şu an. Şey, siyahları neden salmadım diyecekseniz yumurtlamışlar. Kirli sudan içmesinler. Bakın böyle ekranın böyle böyle bir şeyler geçiyor. Onlar şey yok, yani kar eriyor. Bayağı eridi bayağı. Şimdi durun, ben kamerayı durduracağım. Hani yazın yazın güvercinleri içmek için kullandığı suluğumu getireceğim. Başlatırım. Bakayım. Arkadaşlar geldim. Ee, şey suluğu şuraya koydum. Onlar içerler oradan biraz gittiler. Hop. Kamera düşüyordu. Ben birazcık ev atayım. Onlar şimdi geleceklerdir. Nerede? Bunları bilmiyorum ama. Yani ikisi orada. Biri orada. İkisi de orada. Beş tane güvercin dışarıda. Ben yumurtayı göstereyim. Erkek yatmış yumurtaya. Bakın altında bir tane var. Yakalama. Neyse böyle göstereyim. Birazcık kaldırdım göstermek için. Oha, bu sefer çok büyük yumurta. Diğerlerinden daha büyük. Hadi yatın. Hadi biriniz yatın. Dişiyi yatıralım, erkek yatmasın. <laughs> Erkek katil. Durun durun. Dişiyi ben... Dişi yatıyor. Dişi yatacak şu an. O yatmazsa erkek yatar.
Böyle buralar. Şimdi kahverengi oralara bir yerlere gidiyor. Ben bunu alayım şöyle. Hemen şey, köpeğe bakın. <laughs> Şuna bakın. Neyse ben birazdan gelirim. Arkadaşlar bir arkadaşım geldi. Hani bunu oraya aldım. Şey e, bayağı sohbet ettik falan. Dışarı çıksın bunlar. Psst. Çık dışarı, o araya girme. Gidersen oraya ölürsün. Ben öldürmem, köpek öldürür. Git. Psst. Git. Bunlar yumurtlayacak mı? Galiba o yüzden gitmiyorlar pek. Bilmiyorum, bakın böyle yürüyor ya. Bakın. Bakayım kim geliyor. Her neyse. Bu şey kuyruk bakın belini yukarıda falan tutuyor. Kesin yumurtlayacak, bilmiyorum. Da durun. Arkadaşım mı geldi, ne yaptı anlamadım. Bakın bu kahverengi sizlere yakalayıp göstermek istiyorum ama. Sen git, sen git. Bu da uçuyor biraz. Bunlar uçuyor biraz. E, şu kahverengi zaten yirmi üçe yirmi üç kanadı var. altı altıya altı bantlıyorum. Heh, yakaladım. Bakın bu demir bileziği ben takmadım. Görüyor musunuz? Şurada. B G falan yazıyor yani Bulgaristan. Şey var. Kendi geldi zaten. Bakın şimdi. Nasıl çat. Bak şimdi nasıl çatlatıyor ama. Heh, tamam. Biraz şimdi çok çatlatmadı da normalde çat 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 sürekli çatlatıyor. Bu kahverengin kanadını ben belki yarın açarım çünkü beyaz olanla eş olmuş galiba. Ben içeri gireceğim bunlar. Bakın şimdi gitsinler. Ben burada olduğum için şey şimdi. Git. Çok zaten gitmiyorlar. Bakın dışarı çıkmak istiyorlar da şimdi ben orada olmadığım için dışarı çıkarmak istemiyorum. Demin bir çıkardım, köpek vardı. Demin bir çıkardım, köpek vardı.
Yumurtladı da şimdi erkeğe bunu dışarı salsam mı? Bu çok yatmıyor. Zaten yatmaz. Şimdi akşam yumurtladığına göre ne zaman? Şimdi bugün değil. Yarın akşam yumurtlayacak ikinci yumurtayı. Öyle video yedi dakika oldu. on dakika olsun istiyorum. Hadi şu siyah atalım. Zaten dişi yumurtada yatıyor. O zaten geliyor. Geldiğinde hemen bir, birinci yani bir kere dolaştım falan. Sonra içeri girdiği an hemen içeri sokacağım. Bunu yakalamaya çalışırken şuram şey etti. Acıdı. Uçmak istiyor. Bakın uçacak. Ben bir şey yapmam. Uçacak. O nereye gitti? Oraya mı gidecek? Nerede lan bu? Ha, tamam oradaymış. Çıktı oraya. Bunlar burada. Aa, ha, beyaz buraya gelmiş. İçeri girdiğini görsün. Bak şimdi bu da içeri girecek. Su içiyor oradan. Yolda bir şeyler yiyor. Böyle işte arkadaşlar. Bu videoyu çok uzun da tutamayacağım. Galiba. Hmm. Gidiyor bir yerlere. Ama sadece oraya gidiyor. Eşi olsa o uçar da. Zaten o çok uçmuyormuş. Babam söyledi. Bunlar çok güzel ya. Şu şeyi çok seviyorum. Bu bu alışmayacak gibi geliyor. Kesin kesin kaçar. Hmm. Ben salıyorum. Bu şuraya onun, onun altına gidiyor. Durun. İçerideyken gösteririm. Dur. Kaçma dışarı. Dışarı kaçma lan. Durun arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Hemen uçma. Hemen uçma. Hemen uçma lan. Hadi yalnız kaldım. Kameran oda. Bunlar bir alışsın. Çok iyi olacak da. Diğer de geliyor yavru. Bakın ötüyor zaten.
<laughs> Ötüyor. Dişiye. Onu su suluğu biraz ileri götüreyim, benden gelemezlerse da şey. Onlar oradan içiyor suyu ama. Bir, bir daha geliyor. Hangisi geldi görmüyorum. Yavru gelmiştir. Aynen. Şurada. Siyah da gelir birazdan. Video on dakika oldu arkadaşlar. Video beğendiyseniz beğenmeyi.